Evet arkadaşlar, dün bayağı bir Johnson'a laf etmiştik. Bugün Johnson'ı alıp taşımaya çalışacağız. Başlayalım. Benim hedefim öncelikle e, Johnson'a can itemleri verip tek attırmak. İkinci hedefim ise eğer yapabilirsem e, on onlu bir tane sinerji yapmak. Özellikle ejder sinerjisi. Ejder sinerjisi yaptığımızda ejder sinerjisi ve Johnson tek atıyor. Direkt. Ama tabi onlu sinerji yapana kadar büyük ihtimalle adamlar bizi çok rahat bir şekilde yenecektir. Rakipte tek sıkıntı kahraman Moskov. Van Van bazen oyun başı çok fazla vurabiliyor.
If you need a new spirit animal, A gentle breeze is enough.
<laughs> Don't.
Need a helping hand? A guy's on the way.
Şöyle bir sinerjimiz var. Seçilmiş. Ama bunu çok önermiyorum yani. Bakacağım. Eğer sinerji gelmezse ilk tur ya da herhangi bir go go kartı vermezse
Left him in the dust.
bu Alaca Şafak diziliminden devam edebiliriz aslında.
The weak crumble beneath my strength.
Bu kalsın. Bu da kalsın. Aslında bunu basıp koyabiliriz.
That's it. Show me your top speed.
I was made for destruction.
Şöyle. Şunu seçelim. Bu boş, bomboş. Astrolog işime yaramaz. Ekipman olan kahramanlara can versin. Bakalım bu işte onlu sinerji yapmayacağım. Johnson'a taşıyacağım hepsini. Bir tane gardiyan miğferi, ölümsüzlük. Belki bir tane daha can veren bir savunma itemi verebilirim. dört rakip üç ama nasıl yenildik anlamadım. Yenmemiz lazım mı?
Let a storm whip up the souls.
Hmm, bu can işimize yaramaz. Bu can olmaz. Bakalım beş altınımız var aslında.
Left him in the dust.
Evet. Ben Alaca Şafak Jen istiyorum.
I am the constellation of fear.
Gelirse o gelsin. Gelmezse belki ejder gelirse ejder de alabilirim. Ama işte ejderde şey sıkıntısı var. Bu kristal almamız lazım. İki tane kristal almamız lazım. Neyse onu yapamam. Tamam. Burada da yenildik. İşte sıkıntı. Bunun özellikle kahraman yeteneği çok öne geçiriyor. Şunu alabiliriz. Eğer kalırsa ölümsüzlük. Kaldı ölümsüzlük. Bak büyü hasarı vurduğu için bence kristal de alabiliriz. Büyü hasarı açısından alınabilir.
The weak crumble beneath my strength.
Whoever's crossing me, they'd better be careful.
Şunu hemen verelim. Şunu, şunu verelim. Şu arkadaşı çıkaralım artık. İki basıp.
That's it! Show me your top speed.
I was made for destruction.
Ne koyacağım? Şunu koyacağım. Vale. Keşke Vale'ye vermeseydim. Bunu kaybedeceğiz zaten garanti ihtimalle. Çünkü karşımızdaki adam çok güçlü. Yenildik burada. En azından biraz az olacak. Ha, savaşçı savaşçı da olmaz ya. Doğru düzgün bir şey versin artık.
I'm coming to get you.
Erken vermese büyük ihtimalle kaybedeceğiz çünkü. Erken vermesi lazım. Hiç Aldous filan da vermedi yani. Sadece Zax verdi. Ha. Popol Kupa da vermedi. İki yıldız bunu yaptık ama buna şey de atmadı. Kutsama da atmadı. Bundan da yenildik. Tamam. Çok iyi. En azından biraz daha olacak. Artık bekliyorum. Bekliyorum en azından. Astro. Astro vermesin. Kar supası. Hmm. Şunu ver bari. Johnny savaşçı abi, ben ne yapayım savaşçı ya.
Whoever's crossing me, they'd better be careful.
Alaşafak ver. Savaşçı vermesin. Vermesin daha iyi baba. Bunun plan da var mı? Al var ya. Ne olur denemesi birazcık.
Left him in the dust.
Versin şunu, versin ya artık. Artık yapabileceğimiz herhangi bir şey yok.
I am the constellation of fear.
Ama şey lazım bize.
Show your fangs, mortals.
Sen git.
That's it! Show me your top speed.
Bakalım şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Şöyle bir şey yapabiliriz de. Hayır abi, alaca şafak olmasına gerek yok.
Oh, well, let's gear up for the next race. Left him in the dust.
Bir önceliği yok.
Dediğim gibi artık ejder yapamayacağız. Belki başka video yapabiliriz. Ama yakın zamanda yapmayacağım. Ejder bu da artık çok gereksiz. Orada unutmuşum onu öyle. Şunu verelim en azından. Johnson geldiğine göre artık şunu, şunu verebiliriz.
Oh, well, let's gear up for the next race. Left him in the dust.
Alaca Şafak ani hasar olarak Johnson'ın sadece Johnny'si var. Onun dışında ani hasar olarak pek de bir şey yok. Alaca Şafak'ta öyle bir karakter yok pek fazla. O yüzden bence
That's it! Show me your top speed.
çok kullanmak da güzel bir şey değil. Aldos'a verelim o zaman. Terizla gelmedi. Terizla yok ama
Left him in the dust.
Terizla taşıyıcı kahramanımız, o yüzden Terizla'sız olmaz. En azından bir en azından Uranüs'ü falan çıkartabiliriz belki. Uranüs, Aldous, bunlar çıkartabiliriz. Uranüs biraz daha tankımsı. En azından can yenileme falan var ama ben yine de Uranüs'ü çıkaracağım. Buradan hiçbir şey çıkmadı, en azından pehlivan alalım.
Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you. Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Aldous alacağım.
Not wise to confront the Realm Watcher.
Uranüs'ü çıkartacağım çünkü.
Don't move, don't move. Aiming my spears at you.
Left him in the dust.
Bence işte söylediğim gibi arkadaşlar, Johnson'a bence en mantıklı dizilim. Ölümsüzlük, gardiyan miğferi ve büyük kristali. Olmasa buz tacı da olabilir.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Şunu değiştireceğim.
My skills just otherworldly.
Şunu değiştirip şuna tank savar vereceğim. İlham vereceğim bir de. Pehlivan da verebilirim. Pehlivan da verelim. Vurdukça stun atsın.
Oh, I'm running out of pranks to play.
Left him in the dust.
Şimdi çok böyle seri yaptığımıza bakmayın. Rakipler daha tam oturtamamış çünkü. Ana taşıyıcı kahramanlar tam oturtamamış. Özellikle Moskov. Bakayım Moskov ne yapmış?
Stand for... Follow my lead and march onward!
Moskov ne yapmış? Moskov, Moskov, Moskov. Moskov güzel bir şey yapmamış.
Not wise to confront the Realm Watcher.
Sağlam ittifak güzel değil. Hmm, bu olabilir aslında. Versin, şunu versin. O daha fazla altın, uzun vadede daha fazla altın kazanır arkadaşlar. Onu alabilirsiniz yani.
Don't go away. Our game isn't over.
Geçen videoda sesim çok net gelmiyordu. Oyunun sesi açık.
Left him in the dust.
Bu sefer oyunun sesini kapattım. Ah be, keşke şey alsaydık. Johnny'ye verelim şunu. Bunu bu arkadaşa verelim. Tut, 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 tut. Çok
That's it. Show me your top speed.
iyi bir dizilim olmadı.
The weak crumble beneath my strength.
Aslında çok beğenmedim. Şey bulmamız lazım. TERİZLA'yı bulmamız lazım.
Şu anda ekipmanlar gayet güzel oldu. Gus'ta bıraktım ama TERİZLA'da iyi olur. TERİZLA geldi. TERİZLA atıp Uranüs'ü çıkartacağım. Şunları değiştirelim. Bekleyin. Ha. Popol Kupa ve Johnny. Ardından TERİZLA. TERİZLA çok büyük bir etki göstermez ama zaten hasarı Johnny veriyor.
I am the constellation of fear.
Monster kill!
Bu TERİZLA bu hasarı arkadaşlar sadece bir seviyeyken veriyor. Siz bir de bunu iki seviyeyken düşünün. Zaten üç seviyeye çok da galiba şey yapamayacağız.
I was made for destruction.
This is a perilous place.
May the sunlight dispel the darkness of despair. Don't move, don't move. I'm aiming my spears at you.
Ay, Johnny verdi Allah'tan ya.
I'm coming to get ya.
Ha, bunlar satacağız artık. Aa, Sun vermiş. Sun vermiş de. Kimi çıkartıp koyacağız ki? Abi alamadım ki. Alamadım ki ben onu. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Zax'ı çok üç seviye götürmek istemiyorum artık. Bir anlamı yok. Şunu koyacağım. Zaten Popol verdi. Popol'u üç seviyeye götürüp Vexen'a iki seviye yapacağım. Şunu iki seviye yapabilirim. Verirse yaparım. Vermezse yapmam. Önemli olan sinerji tamamlansın. Yani çağrıcı sadece arkadaşlar altın için bence. O yüzden çağrıcı kahramanlarına özellikle Sun'u filan üç yıldız yapmaya çalışmayın. Şey dışında yani çok önemli bir... Aa, Uranüs'ü sattık, Uranüs'ün şeyini verdi. Çok önemli bir taşıtmayacaksanız kahramanı yapmanıza gerek yok yani.
You messed with the wrong monkey.
Çağrıcı kahramanlarına taşıtmayacaksanız.
Olmaz.
The flames of truth will purge their sins.
Johnny verdi, Terizla verdi. Yanlışlıkla bastım. Johnny'ye gardiyan miğfer bulmam lazım benim. Şu arkadaşa şunu verelim. Şu ana da Vexana'ya verebiliriz. Alaca Şafak güzel bir şey ama bence çok iyi sinerjiler var. Daha iyi yapabileceğim sinerjiler var. Terizla'yı iki yıldız yapmam lazım. Bu şekilde taşıyamam.
Monster kill!
Left him in the dust.
Şu anda taşıyor da.
Godlike!
Öbür oyunlarda tek yıldızken taşımaz. Terizla geldi. Çok güzel. Vexana'yı almayacağım. Johnny'yi alacağım. Aa, şimdi kimi satacağız ki biz? Gus'u satarım ben. Johnny alın. Bir şey daha satmamız lazım. Gus'u direkt satabiliriz ya. Bence üç yıldız yapmayalım artık. Uğraşmayalım ona. Gidebilirdi de. Çağrıcı kahramanların vereceği kahraman bence daha önemli. Vexana'ymış. Keşke satmasaydık. Ben Popol verebilir diye yapmadım ya da su.
Monster kill! Godlike!
Ama vermedi. Şimdi biraz bekleyeceğim. Oyun bitecek çünkü birazdan. Bekleyip seviye basıp sinerjimi tamamlayacağım. Uranüs çok verdi ya abi. Popol'u kendim tamamladım.
Our game isn't over!
Popol'u kendim tamamladım. Aldos'u satıp Uranüs'ü alsaydık keşke ya. Abi o ne verdin sen ya Uranüs'e? İstesek böyle vermez ha.
Uh-oh. I'm running out of pranks to play.
Left him in the dust.
Hmm, kutsal kristal verebilir bence, versin. Ayaz hani gerek var mı diye düşünüyorum. Ver Ayaz ver ya. Ayaz'ı şunun yerine şunu da şunun yerine değiştirelim. Şunu şuna verelim. Şunu da şuna verelim. Bakalım ya. Ayaz çok bir şey vermiyor da. Büyü direnci maksimum can. Biraz can veriyor arkadaşlar.
Yo, yo! Time to be the boss.
İşte eskiden daha mı fazla veriyor bilmiyorum.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Tamam şey
Oh, well, let's gear up for the next race.
değiştirelim.
Left him in the dust.
Şöyle değiştirelim. Ölüyor çünkü, hemen ölüyor. Johnny'yi bulmaya çalışacağım. otuz sekiz yapıp.
That's it! Show me your top speed.
Don't get cold feet now. Watch out.
Johnny nerede? Tamam.
Don't get cold feet now.
Böyle işte. Tam da istediğim gibi oldu. Tam taşıtacağımız kahramanlara göre. Bu sinerji aynen de böyle yaptığınızda gerçekten güçlü oluyor birazcık.
Don't move, don't move.
Çok önemi yok. Kazandık zaten.
Left him in the dust.
You will eventually be forgotten.
Evet arkadaşlar, bugün böyle birinci olduk. Yarın büyük ihtimalle Moskova videosu gelir.
Time for my victory lap.
Şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun, destek verin bize. Ve eğer istediğiniz kahramanlar varsa videonun yorumuna bırakabilirsiniz. Herkesin yorumunu okuyacağım. Aslında bakın arkadaşlar, burada güçlü bir sinerji yok. O yüzden böyle oldu. Yarın çok daha güçlü bir sinerjiyle geleceğim karşınıza. Şimdiden herkese attığı like'lar için teşekkür ederim. Videoyu burada sonlandıracağım. Herkese iyi günler arkadaşlar.